Profesyonel Sağlık Yöneticileri Platformu Başkanı Sayın Behlül Ünver'le beraberiz. Behlül Bey merhaba.
Evet. Merhaba.
Uzun zamandır görüşemiyoruz çünkü siz yeni bir göreve başladınız.
Evet.
Bunun bir yoğunluğu var. Efendim Maltepe Üniversite Hastanesi ne durumda? Yenilikler neler acaba?
Maltepe Üniversitesi Hastanesi 27 yıllık geçmişi olan köklü bir üniversite. Kayıtların yoğun olduğu bir süreçteyiz. Gençlerimizin tercih yapacağı bir süreçteyiz. Ama kampüs olarak, yapı olarak çok büyük bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla Maltepe Üniversite Hastaneleri kısmında ve sağlıkla ilgili süreçlerde biz müdahiliz. Ama tercih yapacak bütün öğrencilere, hani Maltepe Üniversitesi ve Tıp Fakültesini de tabii söylemek açısından, belirtmek açısından söylüyorum. Bekliyoruz.
Peki hocam bir şey sormak istiyorum. Bu 1 Temmuz itibariyle biliyorsunuz sağlık personeline istifa hakkı yeniden verildi ve çok sayıda sağlık personeli istifa etti.
Hı hı.
Bununla ilgili acaba platform başkanı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir sıkıntı yaşanacak mı?
Yani bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyorum. Sağlıkta insan gücü, nitelikli insan gücü talebi çok fazla. Bu noktada üniversitelerde yetişmiş insan gücü eskisi gibi değil, çok daha fazla. İstifalar olabilir, ayrılabilir. Onun yerine yeni insanlar geliyor. Tabii Türkiye'de sağlıkta değişim, dönüşüm noktasında da çok ciddi işler yapıldı. Dolayısıyla devlet bununla ilgili planlamalarını yapıyor. Sektör, özel sektör anlamında, vakıf, üniversite, üniversite hastaneleri noktasında zaten gerekli planlamalar yapılıyor. Türkiye'de sağlıkta istihdamın ne şekilde olacağı da zaten mevzuat ve yönetmeliklerle belirlenmiş vaziyette. Dolayısıyla bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Peki hocam platform ne aşamada? Hedefler neler, neler yapacağız?
Platform olarak biliyorsunuz bir oluşum içerisinde ve çok ciddi sektörde arkadaşlarımız bu işe destek veriyor. Biz de sektörde amaçladığımız yere oturabilmek için de zaten platformu kurguluyoruz. Platformun bu noktada misyonu yüksek. Bize gelen geri bildirimlerde de biz bunu hissediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarımızla beraber çok daha nitelikli, biraz pandeminin de tabii etkisi oldu. Ama şimdi biraz da platformun faaliyetlerini de hızlandırmayı amaçlıyoruz. Çok daha etkin, yeni dönemde çok daha güzel işlere imza atacağımızı düşünüyorum.
Evet, bizim planlarımızda oturumlar ve konferanslar var galiba.
Platformda sadece oturumlar ve konferanslar yok. İşin eğitim boyutu var. Sağlık personelinin eğitim ve kendini geliştirme ve kendine katkı sağlaması noktasında birçok proje oluşturalım istiyoruz. Çalıştaylar düzenleyelim istiyoruz. Kongreler yapalım istiyoruz. Ama bunun yanında meslektaşlarımız ve arkadaşlarımızla beraber onlara nasıl katkı sağlayabiliriz? Onların sıkıntılarını ya da onlara katkı sağlayacak alanlarda nasıl olabiliriz ve onların taleplerini karşılama noktasında bir ses olabilir miyiz? Kendilerini ifade edebilecekleri bir alan olabilir miyiz? Bütün amacımız, bütün gayretimiz o. Sadece şey olarak düşünmeyin, hani eğitimler ve çalıştaylar olarak düşünmeyin. Profesyonel sağlık yöneticilerinin kendilerini ifade edebilecekleri bu talep, istek de olabilir. Ya da kendilerini geliştirebilecekleri alanda bir takım talepler olabilir. Onların yanlarında olmamızı istediği ya da platformu konumlandırmak istedikleri algıda ve misyonda dernekleşme ve platform noktasında da yanlarında olacağız. Olmaya başlıyoruz zaten.
Peki hocam, sağlık sektöründeki durum nedir genel olarak? Bir değerlendirme yapabilir miyiz?
Yani bence bu pandemi sürecini bir Türkiye açısından ve sağlığı da zaten Türkiye açısından ve dünya açısından değerlendirmemiz gerekiyor. Bence Türkiye bu noktada iyi bir sınav verdiğini düşünüyorum. Çok dezenformasyonlar da var, algı operasyonları da var ama netice itibariyle Covid'le mücadele noktasında hem devlet hastanesi ve devletin aldığı tedbirler hem özel sektör anlamında verilen katkı, sağlık çalışanlarının bu noktadaki özverili çalışması, katkıları son derece önemliydi. Bu vatandaşlar ve halk nezdinde de çok ciddi bir kabul de gördü. Bu noktada insanlar da buna zaten gerekli desteği veriyor. Biraz aşılamayla alakalı maalesef vatandaşlarımız süreci çok şey idrak edemeyebiliyorlar. Başlarına gelmediyse bunun ne kadar sıkıntılı bir süreç olduğunu bilemeyebiliyorlar. Ama bence Türkiye'de bu süreç iyi yönetiliyor. Vatandaşlardaki bilinç seviyesine göre de bu aşılama sürecinin de olması gerektiği ve hedeflendiği şekilde olursa süreç çok daha iyi gidecek. Bakanlığımız da bu noktada ciddi çalışmalar yapıyor. Bu noktada vatandaş ve halk olarak da bizim destek olmamız gerekiyor. Platform olarak da zaten hep devletimizin yanındayız, bakanlığımızın yanındayız. Dolayısıyla biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sağlıkla ilgili süreç itibariyle de hani sorunuza sadece pandemi süreci olarak bakmayıp sağlık sistemi olarak baktığımızda da şehir hastanelerinin açılıyor olması, devletin buna göre organize olabiliyor ve hareket edebiliyor ve gücünü ortaya koyabiliyor olması dünyadaki örneklerine bakıldığı zaman çok Türkiye'nin nereden nereye geldiği anlamında çok ciddi fikirler veriyor, takdir ediliyor. Ve hani sağlıkta dönüşüm reformuyla beraber devletin bununla ilgili gerekli atraksiyonları alıyor. Dünyada da bence bu işi iyi yöneten ülkelerden biri de Türkiye. Bence hani konuyu çok geniş anlatabiliriz ama hani bununla iktifa edebiliriz.
Peki hocam, orman yangınları ile ilgili o bölgede çalışan sağlık personeliyle bağlantı kurdunuz mu veya o konuda bilginiz var mı?
Takip ediyoruz ama orada da yine biliyorsunuz bir algı ve yanlış yönlendirmeler de oluyor ama şimdi hem Çevre Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı nezdinde hani oranın Antalya bölgesi ağırlıklı olması hasebiyle diğer taraftan Orman Bakanımızın da 3 bakanlık orada şu anda aktif olarak bakanlık seviyesinde bu iş yönetiliyor. Ama bununla beraber İçişleri Bakanlığı. Diğer taraftan hani arka planda Sağlık Bakanlığı ve sağlık personelleri de hani işin evet ormanların söndürülmesi, yangının söndürülmesi ama bunun yanında oradaki sağlık problemleri, işte yanıklar, bunlarla ilgili de çok ciddi bir özveri var. Biz hem Maltepe Üniversitesi olarak hem Maltepe Üniversitesi Hastanesi olarak katkılar sağladık. Tedavileri noktasında bir takım destekler sağlamaya çalışıyoruz. Tüm Türkiye'de bunu yüreği yanan, ciğeri yanan bütün insanların hassasiyeti noktasında bir milli seferberlik noktasında değerlendirip biz de bu noktada destek verdik, veriyoruz da. Platform olarak da zaten elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Gelen bize talepler ve bildirimler noktasında cevaplamaya ve destek olmaya çalışıyoruz.
Bölgeye sanıyorum platformdan bir koli gitti.
Evet, evet.
Toplanan giyecek ve...
Çok bunları hani yaptık ettik noktası da değil. Herkes çorbada bir tuzumuz bulunsun evinden çalıştığı için biz hani şunu yaptık bunu yaptık demek istemiyoruz ama bütün yüreğimizle, bütün kalbimizle, maddi ve manevi oradayız.
Peki hocam, teşekkür ederiz.
Sağ olun.